Ne yapıyorsun Alican'ım?
Çek çek.
Anam kaç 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 dede dövecek seni, kaç. Anam anam. Yakala. Yakala oğlum. Ah. Anam. Lan dedeye mi saldırıyorsun Alican? Dedeye mi saldırıyorsun sen?
Dur kaç.
Anam aslan gibi dikildi yine oraya bak. Dedeye saldıracak şimdi. Dedesine saldıracak şimdi. Dedesine saldıracak şimdi. Dedesine saldıracak şimdi. Dedesinin yanına geldi. Dedesiyle oynuyor benim Alican'ım.
Bugünkü sistemi eleştirenler, bu reformu karalamaya çalışanlar önce geçmişteki uygulamaya bir baksınlar.
<laughs> Konuş konuş sen.
Bak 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 bak.
Silivri cezaevinde tutuklu bulunan CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun 8 Aralık'ta görülecek diploma davası öncesi ise hakim değişikliğine gidildi. Diploma davası devam ederken hakim Ali Doğan Kahramanmaraş'a atandı.
Suçu ne? Tutuklu avukat Mehmet Pehlivan'ı müdafi sıfatıyla Sekbis'le duruşmaya bağlamak. Sen misin Pehlivan'ı bağlayan diyerek
Dedeyle mi oynuyorsun oğlum?
Bak.
Dedeyle mi oynuyorsun sen? Dede çiğdet mi oynuyor benim oğlum? <laughs> Dedesiyle oyun oynuyor.
Küçük salona alınması
Hamur mayalayayım dediydim. Maya yok.
Alican. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Alican. Ne oldu oğlum? Balkonumu açayım. Geç oğlum bakayım hadi. Geç. Heh, hadi. Ne var oğlum burada? Alican'ım. Ne var oğlum burada? Ne arıyorsun sen burada? Bak bakayım ne var orada? Ne varmış oğlum? Alican. Koca çeşit koca çeşit. <laughs> Şişi başı seni. Buraya niye geldin sen buraya? He? Koca dana. Alican babası ne almış babacı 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 babacı. Alo. Alican. Uyuyacak mı oğlum? Uykun mu geldi senin?
Alican uykun mu geldi oğlum? Anam koş. Baba bir şey almış. Baba bir şey almış. Koş. Alican. Alican. Baba ne almış oğlum sana? Ne almış babası? Neymiş oğlum bu? Anam babası hediye almış oğluna. Neymiş oğlum bu? Gel. Alican. İlla oraya mı yatacaksın oğlum?
Koca bebek mi oldu sen oğlum? Koca bebek mi oldu ki? Koca bebek, koca bebek. Bak, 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere, hareketlere. Bak, oğluşuma bak, oğluşuma. Karaçuma bak, karaçuma. Karaçuma bak, karaçuma. İçi içi başı şimdi. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Şımardı, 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 şımardı. Bu ne, bu, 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 bu? Çacaklık ne, çu, ne, çu, çu. Çu, ne, çu, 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 çu. İçi, çu, ne, çu, çu. He? Şımardı, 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 şımardı.
Yatışa bak, yatışa, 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 yatışa. Bak, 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 bak. Yatışa bak oğluşumun yatışa bak. Bak babaşı bak, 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 bak. Reisimin yatışa bak, reisimin yatışa.
Reisimin yatışa bir bak reisimin. Alo. Ay maşallah, ay maşallah benim oğluşuma. Ay maşallah benim karaculama. Şu yatışa bir bakar mısın benim oğluşumun? Şu yatışa bir bakar mısın benim oğluşumun? Acım, koca bebek olmuş bu. Koca bebek olmuş bu.